Esra Delen isimli bir hanım paralel operasyonu terör örgütü mensubu olduğu iddiasıyla tutuklanıp cezaevine gönderilmiş. Cezaevindeki yemekler dokunduğu için uzun süredir yemek yiyemiyormuş. Çocuk mamasıyla beslenmesi tavsiyesinde bulunmuşlar. kırk kiloya kadar düşmüş. Bu çok tehlikeli bir durum. Bunu Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, Başbakan, Cumhurbaşkanı değerlendirsin. Burada bir anormallik var. Bu hanımefendinin şahsına mahsus olarak biz oraya yemek gönderelim. Cezaevinden de girsin. Bu cezaevini tespit edin. Müdüriyetinde konuşalım. Biz oraya yemek gönderelim. Böyle iyi bir lokantadan göndeririz. Cezaevi de bunu kabul etsin. Bu hanımın şahsına mahsus olarak kırk kilo çok vahim bir durum. Yani Allah esirgesin ölür bu durumda. Ee, bunu yarın gündeme getirelim. kırk kilo nedir ya? Bu seyredilecek bir şey yok. Tayyip Hoca'nın da bir ihtimal haberi yoktur bundan. Ben Tayyip Hoca'ya buradan da haber veriyorum. Bunun üstüne gitsin bu konunun. Başbakan özellikle ilgilensin.